Resident Evil dört Remake ve Resident Evil sekizin PlayStation V R iki için gelen duyurularının, o güzel duyurularının ardından zamanında Dead Space gibi bir efsaneyi oyunculara ulaştırmış Glenn Schofield ve ekibinin yepyeni bir oyunu vardı. Krafton tarafından, e, geliştirilen, Krafton ekibi tarafından geliştirilen Callisto Protocol adında, e, bir korku oyunu vardı. İnsanların aslında adı duyulduğundan beri korku oyunları içerisinde çıkışıyla birlikte önemli bir yer edineceğini düşündükleri bir korku oyunu. PlayStation'ın bu etkinliğinde o korku oyunundan da bir fragman yayınlandı. Buyurun izleyelim. İnanılmaz gözüküyor. Gerçekten çığlık attırmayı bıraksın, yani öttürür. Öyle söyleyeyim. Gö-, İzleyin, hak vereceksiniz. Müthiş bir korku oyunu geliyor. Müthiş bir korku hayatta kalma oyunu. PlayStation beşte kaydedilmiş. Bildiğim kadarıyla bu oyun P U B G evreni içerisinde, evet yanlış duymadınız, P U B G evreni içerisinde geçiyor diye biliyorum. E, bildiğimiz Battle Royale P U B G.
Take a look outside. Did you know that they call Callisto the dead moon? Dead.
Callisto ölü ay dendiğini biliyor musun?
Just like you would have been if I hadn't fished you out of that wreck.
Ölü. Ölü bir gezegen.
So whatever you're holding on to right there, that's your old life. You gotta let that go. Because your new life is entirely in my hands.
Uy, oyun içi burası.
I'm just trying to give you a chance at rebirth.
Anam gene fena deneyler var burada. Ölenlerin fena geri döndüğü bir yer.
I just love that last part.
Wow.
Gives me chills every time.
Son kısmı çok seviyorum. Beni çok rahatlatıyor her seferinde dedi. Ay. Bu oyun var ya, bu oyun çok iyi olacak ya. Bu oyun unutulmaz korku oyunları arasına girecek. iki Aralık iki bin yirmi iki tarihinde, e, sene sonunda geliyor. Sene sonunda hep birlikte yılı bitirmeden bayağı bu oyun sayesinde çığlık atarız diye düşünüyorum.
Bu oyunda çığlıkları Resident Evil dört Remake'e hazırlarız. Çok da tatlı olur diye düşünüyorum efendim. Evet, başta PlayStation beş ve PlayStation dört olmak üzere diğer platformlara da çıkacak diye biliyorum bu oyunu efendim. Şimdi bu oyunun şöyle bir yanı var. Aslında çok da e, şöyle geleceğim tekrar. Yaratık anlamında baktığımızda hemen birkaç kelime söyleyip cümle söyleyip kapatacağım videoyu. Yaratıklar anlamında baktığımızda Dead Space oldukça benzeyen, Dead Space'teki Necromorph'lara özellikle benzeyen yaratık türleri olduğunu düşünüyorum. Ama biraz da böyle hani virüsün etkisiyle mi diyeyim, bir enfeksiyon etkisiyle mutasyona uğramış bir e, yaratık türü var gibi oyunda. Yani şu detaylar falan inanılmaz güzel. Hani daha dönüşümün belki bir evresinde olan bir zombi. Eee... İşte hani ilk evreler, zombilerin ilk evreleri, yani zombi demeyelim, başka bir yaratık da olabilir onların adı. Dead Space'te de buna benzer şeyler vardı. Bu tarz yaratıklara benzer şeyler vardı. İnsanların ağızlarından girip onları yaratığa dönüştürüyordu. Bu da öyle bir şey olabilir ya da direkt tuttuğunu koparan bir yavrucak da olabilir bu. Ee, karakter oldukça karizmatik bir karakterimiz var gibi gözüküyor. Grafikler çok iyi. Beni beni aldı götürdü ya bu. Ya şunlara baksanıza, tam Dead Space kafası. Çizimler, Dead Space kafası ortamlar, kapalı ortam, hayatta kalma mücadelesi, ne olduğunu bilmediğin, affedersin ama bombok bir ortamın içerisinde e, ne yapacaksın, ne edeceksin mücadelesi bayağı keyifli olacak gözüküyor. Callisto Protocol çıktığı gibi ne olur? Huzurlarınızda olur bilesiniz efendim. İzlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Gecenin bir yarısı bir korku oyunuyla, iki korku oyunuyla sizlerin vaktini aldım. Ee, iki Aralık iki bin yirmi ikide Callisto Protocol'ü bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak.